Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Rabbi şirahli sadri yessirli emri vahlil ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kardeşlerim, bir sohbette yine beraber olduk. Allah'a ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır. Korona dolayısıyla sohbetler azaldı, toplanmalar azaldı, İnsanlar eksik besleniyorlar. Nasıl dünyevi gıdalar lazımsa manevi gıdalar da lazım tabii. Bugün size değişik bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, lisan-ı münasip diye bir ifade var. Lisan-ı münasip veya vusulsüzlüğümüz usulsüzlüğümüzdendir. Vusul, vuslat, ulaşmak, sonuca ulaşmak, netice almak, iş becermek, gönül kazanmak, vusul. Vusulsüzlüğümüz, yani sonuç alamıyorsak hata usulümüzdedir. Usul. Biliyorsunuz tarihte usul diye bir ders var üniversitede okutuyor. Tarihte usul. Yani herkes kafasına göre tarihçilik yapamaz. Her gördüğüm bir evraktan dolayı işte sonuç budur denmez. Onun bir usulü var. Fıkıhta usul diye bir şey var. Usulü fıkıh. Hadiste usul diye bir şey var. Her şeyin bir usulü var. Usul insana sonuç aldırır. Mesela Peygamberimize veya Cenab-ı Allah'a şöyle şöyle veya Cenab-ı Allah'a niyaz edeceğiz, tazarru edeceğiz. Ondan bir şeyler isteyeceğiz. Ona yaklaşmak istiyoruz. Bak orada bile uslup var, usul var. Önce başlıyorsun efendim salatü selamlardan, sonra dualardan, sonra başlıyorsun Ya Rabbi. Bak önce bir altyapı. Ya Rabbi sen affetmeyi seversin. Affedicisin. Beni de affet bak. Yani kaba bir tabir olacak ama önce bir piyaz yapıyoruz, altyapı yapıyoruz. Her konuda böyle. Çocuğunu bakkala göndereceksin. Oğlum, evladım. Hadi bakalım koçum, torunlar. Bak bunlar hep usul. Kur'an-ı Kerim'de ayetten bu konuyu anlatmak istersek, Cenab-ı Allah Harun ve Musa Aleyhisselamları Firavun'a gönderirken, Firavun azmış, kudurmuş, ona gönderirken diyor ki, ona gidin kavli leyyin ile güzel bir üslupla, yumuşaklıkla tebliğ edin. Belki yola gelir. Haşa, Cenab-ı Allah Firavun'dan korkuyor mu? He? Hayır. O bize yol gösteriyor. Nasıl davranacağımızı gösteriyor. Büyüklerimize nasıl göstereceğiz? Küçüklerimize nasıl tebliğ edeceğiz? İslam'a nasıl çağıracağız? Nasıl geçim olacak? Biz bu dünyaya niye geldik? Kardeşlerim, biz bu dünyaya Müslümanlığı en güzel yaşamaya, Tebareke suresinde ne güzel anlatıyor. Diyor ki, Eyyukum ahsene amela diye bir ifade. Bakalım en güzel hanginiz yaşayacaksınız diye ben sizi dünyaya gönderdim.
İmtihana geldik. En iyi kardeşimiz mi yaşadı? En iyi evladımız mı yaşadı? En iyi... Bakalım hanginiz daha iyi? Ona göre cennette dereceler, meratipler yapacağız. Yani biz böyle güzellikleri yaymaya, insanlara, Sezai Karakoç'un güzel bir ifadesi var. Bak, insanlara bir insanlık göster de insanlığı öğrensinler. Hatta şöyle bir ifadesi de var. Seni yakmaya gelen senin ateşinde yansın, erisin gitsin. Yani seni dövmeye geliyor, sana kavgaya geliyor. Ona öyle güzel davran ki utansın, mahcup olsun, ondan vazgeçsin. Bu bir usuldür. Bütün mesele İslam aleminde de var. Türkiye'de de var. Cumhurbaşkanından aşağısına kadar, bizde baba olarak evlatlarımıza kadar, öğretmenlerimizden çocuklarımıza kadar bir usulsüzlük söz konusu. Bak, usulsüzlük söz konusu. Dolayısıyla sonuç alamıyoruz. Sonuç alamıyoruz. Tebliğ yapamıyoruz. Kötü yapıyoruz. İyi örnekler olamıyoruz. İnsanlar bize bakıyor, diyor ki ya Mehmet Ersöz gibi olacağım. Olmayayım daha iyi. İfade böyle bak. Olmuyor. Niye böyle dedirtiyorsun? Hepimiz Ahmet Tomer Hoca gibi olsak, gönül ehli olsak. Düşünebiliyor musun? Ahmet Tomer Hoca çarşıda birisine kavga ediyor. Tekme tokat filan. Yapmaz yani, mümkün değil. Çünkü usulde şöyle bir şey diyor. Kavga iki cahil arasında olur diyorlar. Bak, kavga iki cahil. Sen birine kavga ediyorsun, adam cahildir. Tamam, kabul ediyorum ama sende de var. Sen ne uyarsın ya? Tamam kardeşim, sen haklısın. Tamam hadi eyvallah, doğru, sen haklısın. Çünkü o cahil, o bilmiyor. Sen biliyorsun canım. Bak, alimle cahil karşı karşıya geldikleri zaman birbirlerini hemen tanırlar mı? Hayır. Hemen tanımazlarmış. Alim cahili hemen tanırmış. Niçin? Çünkü kendi vakti cahildi, öğrendi, alim oldu, onun durumunu görüyor. Ama o hayatında bir alim olmadığı için hep cahil daha, o, o bak, onu hiç de anlayamaz. Onun için ne yapacaksın? Selam diyeceksin. Bugün ben oruçluyum kardeşim, ifadeler var İslam'da. Oruçluyum kardeşim ben bugün. Benden tamam, tamam sen haklısın kardeşim, tamam hakkını helal et, özür diliyorum, bak başım böyle eğiyorum. Diyorlar ki başını eğmiş, başını yere koymuş bir adamın başına basıp geçmezlermiş. Bak, yere baş koymak tevazu, alçaklık, tamam, üstüne basmazlarmış. Tamam abi kalk falan diye böyle. Bütün bunlar usul, usul meseleleri. Hocam neler var bilmiyoruz. Bak, insan ahirette en çok neden pişman olacakmış biliyor musunuz? Gerçek hayat, gerçek büyüklükler, gerçekler ortaya çıkınca insanlar cennete gidenlerde bile olacakmış bu. Ulan biz ne eşek adamlarmış. Ulan biz affedersin. Yani yazıklar olsun bize ya. Biz bir şey öğrenmeden gelmişiz ya. Allah'ın büyüklüğünü, Allah'ın geniş güzelliğini, Allah'ın cilvelerini, nimetlerini hayvan gibi yaşamışız, yemişiz, içmişiz, gelmişiz buraya. Hadi bak. Şimdi orada hesaplar görülecek tabii. Güzel insanlar cennete girecekler. Sana hesaplarına bakacaklar, bir şey yok. Eyvah. Eyvah.
Ahirette en çok keşke ifadesi kullanılacakmış. Keşke. Yani bunu, bunu cennete girenler de diyecekmiş. Keşke daha çok çalışsaydık da. Sabah namazına kalkmış adam. Namazına bak bu çok güzel. Kalkmayana, kalkmayana bir şey yok. E kalkmış. Sonra namazı kılıp yatmış. Yarın ahirette diyecekmiş ki ya keşke biraz daha yarım saat daha dursaydım da işrakı da kılsaydım iki rekat. Ondan sonra yatsın. Bak o da keşke diyor. Onun için usulü öğreneceğiz. Usulü kimden öğreneceğiz? Usulü bilen edepli insanlardan öğreneceğiz. Bak şimdi örnekler vereceğim ben size. Neler öğreniyor. Evet. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim ayet var bak İsra suresi, soranın seviyesi, soranın sana soru soranın seviyesi belli olur. Ona göre cevap ver. Bak soranın seviyesi belli olur. Ona göre cevap ver. Ayasofya'ya bir kardeşimiz imam oldu. Allah razı olsun. Çok tatlı bir hocamız.
Evet.
Efendim, şeriatçı bir hocamız. Fakat Türkiye'yi tanımıyor. Çevreyi tanımıyor. İki üç tweetini gördüm. İlk, ilk başlarda. Dedim ki eyvah, bu başımıza dert alır. Çok meşhur bir söz var. Havlamasını bilmeyen sürüye ne getirir? Kurt getirir. Havlamasını bilmeyen köpek sürüye kurt getirir. Haşa köpek benzetmesi burada şey için değil. Yani öyle bir laf söylersin ki adamı dinden imandan çıkarsın. Ya sen Ayasofya imam olmuşsun. Seviyeli, edepli, adaplı. İkide bir tweet atmak, ikide bir mevzuya girmek, her konu. Yani olmayacak iş. Tamam, o adamlar haklılar. Haklılar diyemeyiz. Onlar şey ama onlar cahiller, bilmiyor hocam. Sen olgunluk yapacaksın. Üslubu sen bileceksin. Bizim Nail Hoca anlatıyor, Allah razı olsun, mescitte. Ne diyor? Mihrapta söylediklerinle, mihrapta, mihrapta namaz kılanlar söylediklerin, minberde yukarıda söylediklerin aynı olmaz. Çünkü yukarıya çıktığın zaman ya cumadır ya bayramdır. Yabancı insanlar gelmişlerdir. İçinde polis olur, sivil toplum olur vesaire bilmem nesi olur. Ona göre geniş konudan. Burada bak şimdi istediğimi konuş. Burası mihrap, burada şey kalmaz. Hatta Ekrem Hoca da bizim, Allah rahmet eylesin. Ekrem Erzurum Ekrem Hocamız vardı. O diyordu ki bak bir imam, bir imam sohbette namazdan önce yaptıkları ile namazdan sonra yaptıkları konuşma aynı olmaz. Dedim hocam aynı cemaat değil mi? Hayır. Namazdan önce diyor adam sevmese de geliyor namaza mecburen. O bizden olmayabilir, yanlış anlayabilir, namaza yeni başlamış olabilir, cahil olabilir. Ona geniş şeylerden bahsedeceksin. Namazdan sonra sohbete kalıyorsa adam, o adam ehil bir adam, yetişmiş bir adam, bilerek kalıyor, şuurlu, bilinçli, onu anlat. Allahu Ekber.
Hocam ne kadar güzel. Cuma sohbeti ayrı olmalı. Bayram sohbeti ayrı olmalı. Bayram sohbetinde bir hoca dinledim. Şimdi merdivene çıkmış, şey, minbere çıkmış. Usul öğretiyor bak bize. Minbere çıkmış, bir bayram sabahı bakıyor. Hayda, meyhaneci gelmiş, birhaneci gelmiş, gazozcu gelmiş, şarapçı gelmiş, şaracı gelmiş. Hacı gelmiş, hoca gelmiş. Her türlü insan var. Şimdi oraya öyle bir mevzu anlatacaksın ki adamı, o zaten her gün gelen orada. Bak öyle diyor ki, ey hacı, ne bakıyorsun sağına soluna? Hiçbir zaman bu zamana kadar camiye gelmeyenler camiye geldiler diye ne sağa soluna bakıyorsun? Gelecek tabii. Babanın evi mi burası? İmamın evi mi burası? Allah'ın evi, o da Allah'ın kulu. Bir tövbe eder yarın hepimizi geçer. Şarapçı diye adama ne kızı? Bak gelen sarhoşa, gelen meyhaneciye şey veriyor. Bak hepimizi geçer. Ey hacı. Orada hacıya fırça atabilirsin çünkü hacı ev sahibi sayılır. Bizden de kırılmaz. Şimdi geçenlerde bir cuma namazına gittim. Pardon, bayram namazına gittim. Yer vermeyeyim. Ya mübarek hoca efendi, öyle bir mevzuya girdik. Öyle bir mevzuya girdik. İncenin incesi, teferruatın teferruatı. Cenab-ı Allah'a Miraç sırasında Peygamberimiz giderken orada bir yakınlık derecesi, Kabe Kavseyn diye bir ifade var. İşte iki okun böyle birleşmesi mevzundan o kadar yakın. Yani detayın detayı, en çok yetişmiş insanların bile anlamakta zorlandıkları bir konuyu bayram sabahı anlattı. Kimse anlamadı. Ya orada insanları ısındırıcı, gönüller alıcı bir şeyler anlat. O adam belki bir daha gelmeyecek. Yakalamışsın, ona ilacını tam vereceksin. Bütün bunların, bütün bunların mevzu usulle alakalı. Usul. Bak yine bir ayette diyor ki Rabbinin yoluna güzel öğütle ve hikmetle çağır. Bak insanları çağıracağız. Nasıl çağıracağız? Güzel öğütle. Kardeşim sana namaz yakışır. Evlatım sen kılarsın inşallah. Sen zaten inanıyorsun da tembellikten gelmiyorsun. Hadi şöyle hadi böyle böyle. Hikmetle güzel sözlerle çağır Rabbinin yoluna. Çağıramayacaksan çağırma. Rahmetli oldu. Lütfü Doğan Hoca vardı. Gümüşhane e, milletvekiliydi sonra. O eski Diyanet İşleri Başkan Yardımcılarından. O anlattı, Karamürsel'e gelmişti bize. Dedi ki birisini İslam'a çağıracaksan iyi dikkat et. Baktın senin çağırmandan adam dinden imandan çıkacaksa bırak çağırma. Onu acele etme hemen çağıracağım diye. Onu vaktiyle birisi çağırır ve sen onu dinden imandan çıkartmamış olursun. Acele etme. Allah'ın günleri var. Bugün olmazsa yarın olur. Rahmetli Hüseyin abinin bir şeyle bir, bu konuyu bir kısmını tamamlayayım, tamamlayayım inşallah. Diyor bir E, çocuk evlenmiş, çok anlatıyorum bunu. Geçenlerde anlatmışımdır size buraya belki. Bir çocuk evlenmiş ama hanımına o evlilik sırasında namazdan, niyazdan hiç açmamış. Kadın da başı açıkmış. Sonra adam namaza başlamış o evlendikten sonra. Bir seccade kendine yayıyormuş. Hemen arka tarafında bir seccade ona cemaat olacaklar niyetiyle filan. Tabii kadın gelmiyor. Ondan sonra demiş ki beyine, ya sen devamlı niye iki tane seccade <laughs> yayıyorsun? Ben kılmıyorum biliyorsun. Benim vazifem onu koyma. Sen ister kıl, ister kıl. O senin Cenab-ı Allah'la şeyin var. Ama benim şeyim, kalbimden geçen bizim evde cemaat olsun. Sevinirim ama gelmiyorsun. O senin işin. Her kul kendi hesabını kendi verecek. Sen çocuk değilsin, aklı başında birisisin. Allah'ın varlığını, birliğini biliyorsun sen falan diyor. Kadın inatçı. İki ay, üç ay ne kadar bayağı bir süre kılmamış. Bayağı bir süre. Sonra diyor ki bir akşam namazı diyor. Namaz kılarken şeyde burada bir pıtırtı sesi şeyine kadın gelmiş, şeye katılmış, o, o da katılmış cemaate. Sonra namazdan sonra çocuk demiş ki bir gün geleceğini biliyordum. Hocam bir gün gelecek o. Sen o anda ölsen o namaz, sen davetini yaptın. Sen bir kere söyleyeceksin o kadar. Bak onu da söylemezsen mesuliyet var ya, yarın ahirette. Söylememiz lazım bir kere. Kardeşim Yaşar, sen namaz konusunda biraz ihmaller yapıyorsun. Allah razı olsun. O da biz de yaptık gençliğimizde. Geçenlerde bir sohbet dinledim burada. İbrahim Selamet diye bir arkadaş şeyden yayın yapıyor. Sonra onu YouTube'dan atmış. O kadar hoşuma gitti ki orada. Diyor ki kardeşlerim, bak benim derdim ne biliyor musunuz? Kardeşlerim, biz bu noktaya gelinceye kadar dağda, bayırda, kırda üstümüzü yırttık, başımızı yırttık, düştük, sakatlandık. Bir sürü arızalar geçtikten sonra elhamdülillah buraya geldik. Ben istiyorum ki siz aynı yollardan geçmeyin ya. Niye yırtasınız üstünü başını? Niye düşesiniz çamurlara? Niye günaha giresiniz? Tertemiz yola erkenden gelin. Bütün derdim bu ya. Bütün mesele bu yani. Usulle insanları neye çağırmak? Rabbinin yoluna hikmetle çağırmak gerekiyor. Tabi usulün diğer şeylerinden bir tanesi de söyleyeceğiz ama adam kırılabilir. Buna da üslup koymuşlar. Ya doğruyu söyle veya sus. Doğruyu söyleyemezsen eğer, kırılacaksan eğer karşı tarafı, korkuyorsan, mesela diyorlar ki memur başındaki müdüre tebliğ pek kolay kolay yapmasa iyi olur. Bak memur, öteki amir. Kaymakamın şoförü namaz kılıyor beş vakit ama kaymakam kılmıyor. Şoför ona kaymakama ya kaymakam hadi artık başla namaza diyemez. Öğrenci öğretmenine tebliğde zordur yani bunlar. Ama ters olsa daha kolay. Öğretmen öğrenciye çok rahat söyler. Kaymakam şoförüne çok rahat söyler. Biz onları söylemeyeceğiz onlara.
Kendimiz yaşayarak örnek olacağız. O bakacak, tamam ya beş vakit namazını kılıyor bu. Allah Allah, namaz diye bir şey var, ben niye kılmıyorum filan diye zamanla o yapacak. Vusulün, yani sonuca ulaşmanın yollarından bir tanesi de kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız. Sevdiriniz, nefret ettirmeyiniz. Şimdi tamamen açık saçık gezen bir kıza sırtına güzel bir e, e, şey kapandı. Tamam. Döpiyes etek vesaire kapandı ama. Hatta altına kot giydi, üstüne bir şey aldı filan, başında örtü, tamam. Şimdi biz buna desek ki kızım kotla motla olur mu Allah'ını seversen ya? Bu ne ya? Bu açık hükmündedir senin yaptığın desek. Doğru. Söylediğimiz doğru. Aslında örtü o değil. Ama onu zamana yayacağız. O görecek kendisi. Dinden imandan çıkarmayacağız. Soğutmayacağız. Bak çok güzel bir ifade bu. Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız, sevdiriniz efendim. Ee, bu konuda en güzel şey vel asr ile bağlantılı kurulabiliyor. Vel asr innel insane lefî husr. İnsanlar hüsrandadırlar. Vel asr innel insane illellezine amenu, iman edenler hariç ve tevasav bil hak, hakkı söyleyenler ve tevasav bis sabr, sabrı tavsiye edenler. Burada diyorlar ki bak, iman eden tamam orası. Hakkı söyleyenlerin başına genellikle bela, umumiyetle bela, sıkıntı gelir. O zaman orada Cenab-ı Allah ne buyuruyor bak. Hakkı tavsiye, ondan sonra sabr, ondan sonra sabredeceksin. Gelir yani. Kolay değil. Ahmet abi bizim çok yapar. Yolda giden birisi içmiştir şeyini, dondurma şeyini kıvırır, atar yola. Ben söyleyemiyorum mesela. Ahmet abi bizim diyor ki oğlum ayıptır. Yapma, günah, sana yakışmıyor öyle. Yani söyleyebilirsen güzel bir üslupla söyle ama kırılacaksa boz edersin kalbinde. Usul çok önemli. Müslümanlar usul konusunda yetiştirmeleri lazım kendilerini. Evvelden medreselerde uzun yıllar ders gördükten sonra tamam hoca olmuş artık, mezun olacak. İstanbul'dan Kastamonu'ya Kastamonu'ya tayin olmuş gidiyor. İmam olacak orada veya hoca olacak, müftü olacak. Diyorlarmış ki bir altı ay daha kal burada. Bak bir altı ay daha burada kal. Usul, edep, erkan öğren. Yol öğren. Bak ya okuduk öyle bir şey yok herhalde. Var. O var. Nasıl anlatman gerektiği, nasıl sohbet etmen gerektiği, namaz kılanı nasıl söyleyecek, kılmayanı nasıl söyleyecek, faiz yiyene nasıl söyleyecek. Efendim, mesela bir hatıranla bir size güldüreyim. Bizim bir pazar sabahı kapı çalındı. Üst kattaki komşu kadın böyle gözleri açılmış şöyle böyle koşa koşa geldi. Dedi ki Mehmet Bey, Mehmet Bey, sizin balta nerede? Baltayı versen bana.
Böyle kadının gelişi enteresan yani, belli yani, normal değil. Balta, sizin balta var mı? Var. E bizim balta vardı şimdi. Kadına o balta verilir mi? Baltayı ver. Ben dedim bir şey, <laughs> bir şey var. <laughs> Yenge ne oldu dedim. Kocasının adı Tahsin. Dedi benim Tahsin'i şimdi geberteceğim. Kocasını öldürmeye benden balta istiyor. Aa dedim, biz baltayı dedim Karamürsel'e götürmüştük o işi inşaat için. Bir daha getirmedik. Bir dakika teyze sen gel içeri, önce içeriye alma abi. Şimdi bak diyorlar ki mesela yolda bir adam geçti, e, kovalıyor, arkadan birisi bıçakla kovalıyor. Sana soruyor, diyor ki ya Yaşar diye bir arkadaş koştu gitti, gördün. Yaşar nerede? İşte şurada desen olmadı. Bak bu usule uygun değil. Kötülüğü men edeceksin. Ama eliyle, ama diliyle, ama güzelliğiyle. Evet, sohbeti fazla uzatmayalım. Kaç dakika oldu Ahmet abi?
on dokuz.
on dokuz dakika oldu ve güzel bir ifadeyle bitirelim. Onun için usul, bak e, hukukta da şöyle bir şey var. Usul esastan mukaddemdir diyorlar. Usul esasın önünde geliyor. Usul esastan öncedir. Yani esas ne? Esas İslam'ı anlatacağız. Ama uslubunla anlatacağız. Bak, uslubunla anlatacağız. Anlatamayacaksan anlatma, başka birisi anlatsın. Güzellikle bu din, bu bak e, Kur'an-ı Kerim'de ifadeler var, enteresan. Peygamberler kavimlerine hitap ederken şöyle hitap ediyorlar. Azgın bir kavme gitmiş Musa, diyor ki ey kavmim. Bak, mim vurgusu çok önemli. Yani ben sizdenim, siz benim kav kavmimsin değil mi? Ey kavmim, ey milletim, ey bizim arkadaşlar, bak bir sahiplenme var. Yoksa onlar kafirler. Hiç alakaları yok peygamberle. Öyle demiyor. Bak ey kavmim, sahiplenme duygusu var böyle. Ona dikkat edeceğiz. Dışlama yapmayacağız. Üstten böyle şeyler yok ya. Ya bunlar, bunlar kim ya filan böyle. Ya onlar böyle şunlar. İşte şunlar yapamadılar. Bu. E sen kimsin yani? Onlar öyle onlar. Sen de onların bir içindesin. Dolayısıyla tevazuyla böyle alttan alarak kardeşim biz yapamıyoruz ama inşallah e, şey olsun filan diye. Kendi yapmıyormuş gibi. Kendi çok hatalıymış gibi. Bir hoca efendiden duymuştum. Dedi ki bak tebliğ için dedi iki esas vardır. Bir, hatasını söyleyeceğin insanın koluna gireceksin. İki, yumuşak davranacaksın. Üç, toplumdan çıkaracaksın onu. Ben Yaşar'ın koluna gireceğim. Bak, kola girmek ne demek? Bir samimiyet ifadesi. Kola gireceğim. Toplumdan çıkaracağım, onu alacağım. Sonra onu diyeceğim ki yumuşakla Yaşar, biz de hatalar yapıyoruz. Çok yaptık vaktiyle. Sen gençsin, belki anlayamıyorsun bunu. Bunu şöyle yapalım. Biz de bak ben şöyleyim, öyleyim. Ben hacca gittim geldim, bu kadar sakalım vardı. Bunu çok anlatıyorum. Ee, tamam.
Uzatmam lazım biraz daha. Uzun sakallı bir arkadaşım bana geldi, dedi ki hacı hacı bu böyle olmaz. Hala hala hatırımda yani. <laughs> Tamam bu böyle olmaz ama senin sakalın uzun olduğu için bana böyle tebliğ etmen senin hoşuna gider. Nefis sana şeytan oyunlar yapar. Bak, dikkat et. Çok önemli bir konular bu. Bu konulara inşallah sonra devam edelim. Şimdi bugün dersimize bir nokta koyalım şöyle. Bu usul ve vusulde giriş kısmı diyelim. İnşallah başka bir sohbette buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Hep bu günler değil mi Onat abi? Her haftada bir gün bugün. Güne mi rastlatacaksın?
Evet.
Hocam bu dersler <clears throat> yaptığımız, bugüne kadar yaptığımız dersler çok faydalı oldu hocam.
Çok faydalı. Allah razı olsun.
Şimdi cami cemaatinde müezzinlik yapan çok iyi bir arkadaşımız var ama böyle